Hı?
O ne Oscar? Bak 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 sen de.
Ne?
Görüyor musun Oscar ne yapıyor sana? Aa, kim o Oscar?
Sen de.
Bak sana sarılıyor Oscar. Sana sarılıyor. Sen de ona mı sarılıyorsun Oscar?
Ne oldu?
Cüzi. Oradan git dedi.
Bak bana geldi.
Ya bana mı? Sana mı? Oradan mı? Şundan git dedim.
Oscar bu ne Oscar?
Buradan dedim dedim.
Bu ne Oscar? Sakala mı çıktı? Ya bu ne Oscar? Bu ne? Bıyıklara mı çıktı? Uy!